Doğrusal fonksiyon grafik testi 7. sorudayız. Aşağıda f doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Fx eşittir ax artı b olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır diyor. Şimdi grafiğe bakarsak grafikte şöyle bir şey vermiş. Bakın f10 yazınca f4 değerini elde etmişiz. Buradan x yerine f10 yazınca f4 değerini elde etmişiz. Şimdi bu doğrusal fonksiyonumuz birebir bir fonksiyon olduğu için aslında o zaman f4'ü elde etmek için son içeri ne yazmam gerekiyor? 4 yazmam gerekiyor. O zaman f10 ile aslında f10'un değeri 4'tür diyebiliriz. Şimdi burada f-8'i değerini bilmiyoruz ama f'in içine f-8 yazınca yani f içinde f-8'de 0 olduğunu biliyoruz. Yani f-8'in eksi 8a artı b olduğunu biliyoruz. Bu 0'mış. Şimdi x yerine eksi 8a artı b yazınca bunun sonucunda 0 olacağını biliyoruz. Yani tekrardan yazarsak eksi 8a artı b artı b eşittir 0 gelecek. Bir de f10'un 4 olduğunu biliyorum. O zaman x yerine 10 yazarsak 10a artı b'nin de 4'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu iki denklemi yani elde ettiğimiz bakın buradaki 10a artı b ile burada bulduğumuz a çarpı eksi 8a artı b artı b'nin iki denklemi birlikte çözelim. Burada b'yi yalnız bırakalım. F10 4'e eşit olan değerde 4 eksi 10a. Şimdi diğer tarafta b gördüğüm yere 4 eksi 10a yazmak istiyorum. Şimdi burada a çarpı eksi 8a artı 4 eksi 10a artı b yerine yine 4 eksi 10a yazıyorum. Eşittir 0. Şimdi a'yı hesaplarsak şurası eksi 18a. A ile de çarpınca eksi 18a kare yaptı. Bir 4a'mız var. Diğer tarafta eksi 10a'mız var. Eksi 6a. Ve ne geldi? Artı 4 değerimiz geldi. Şimdi bu 2'ye bölelim ve bir de eksi eksiyle çarpalım. Başka sayısı pozitif olsun. Daha rahat ayırırız. Yani 9a kare artı 3a eksi 2 yapmış oluyor. Bu ifadeyi çarpanlara ayırırsak 3a'ya 3a. Şimdi bakarsak artı 2 ile eksi 1 dersek evet sağlıyor artı 3'ü. Buradan a değeri ya eksi 2 bölü 3 olacak ya da 1 bölü 3 olacak.
Şimdi A'nın bunun eğiminin pozitif olduğunu bildiğimiz için o zaman A değerimiz 1 bölü 3 olacak. B nasıldı? B'de 4 eksi 10'aydı. O zaman 1 bölü 3 de burada. Gelirsek buradan ne çıkıyor bize? B değerimiz de 12 2 bölü 3 değeri olmuş oluyor. A artı B'yi topladığımız zaman 1'e ulaşmış oluruz. Şimdi gelelim bir de geometri kullanarak çözmeye çalışalım bu işlemi. Şimdi burada az önce söylediğimiz gibi f10'un 4 olduğunu biliyoruz. Yani burada x'e 10 değerini bulduğum zaman bunun sonucu kaçmış? 4 çıktığını söyleyebiliriz. Yani burası 4. Şimdi f eksi 8'in 0 olduğunu biliyoruz. Yani burada da bir eksi 8, daha doğrusu bu k değeri gelmesi lazım. Yani fk'nın 0 olduğunu söyleyelim. Daha doğrusu bu uzunluğu k olarak alalım. F eksi k'nın 0 olduğunu söyleyelim. O zaman eksi 8'de de bu işlemin eksi k'ya eşit olması gerekiyor. Şöyle buradan da k dersek buraya, burada bir benzerlik ya da eğimi kullanabilirsek buradan da çıkacaktır. Şimdi şu mesafe ne kadar? 8 eksi k'dır bu mesafe uzunluk olarak. Evet, şurada bir eğim yazarsak k bölü 8 eksi k eşittir. Şuraya bakalım, burada ne geliyor eğimimiz? 4 bölü burası da 10 artı k. 4 bölü 10 artı k. Buradan k'yı bulmaya çalışalım. Şimdi k'yı bulmak için içler dışlar çarpımı yaptık. 10k artı k'nın karesi 32 eksi 4k. Şu üst tarafta çözelim. K'nın karesi artı 4k. Bir de 10k vardı. 14k o zaman. Ve eksi 32 eşittir 0. Şimdi ayırdığımız zaman k değerini bulmak istiyoruz. Kaça kaç oluyor? 8, 4 desek olmayacak. 16 2, 16 2 oluyor. Artı 16'ya eksi 2 dediğimiz zaman k değeri buradan eksi 16 ya da 2 değerine eşit. Tabii k'yı burada uzunluk olarak almıştım. K değeri demek ki 2'ye eşitmiş. Şimdi bu 2'ye eşitse artık bunun denklemini yazabiliriz. Bunun eğimi fx'imizi yazıyoruz. K 2 olduğuna göre 4 bölü 12. 4 bölü 12 yani 1 bölü 3x artı y ekseni kestiği noktayı burada bilmiyorum ama direkt 10 yazınca 4 geleceğini biliyorduk. Yani f10'un 4 olduğunu biliyorduk.
Güzel yazamadık. F10'un 4 olduğunu biliyoruz. O zaman şuraya yazayım, B diyeyim. 10 bölü 3 artı B de 4 yapacağı için B'yi de buradan 2 bölü 3 olarak bulmuş oluruz. O zaman F1'in de yine 1 eşit olduğunu buradan da denklem olarak söyleriz. Ya daha doğrusu A artı B'nin 1 eşit olduğunu, F1 de aynı şekilde A artı B'ye eşittir. Şimdi 8. soruya gelelim. Dik koordinat düzleminde f artı g ve 3f eksi g fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki gibi verilmiştir diyor. Buna göre fa eşittir ga eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır? Şimdi bizim bilgilerimiz ne ile ilgili? Burada 2 yazdığım zaman b geldiğini biliyorum. 0 yazdığımız zaman da 3b geldiğini biliyoruz. Şimdi o zaman direkt 3f eksi g'nin denklemini oluşturalım. 3f eksi g eşittir. Burada eğimimiz kaç? Baktığımız zaman 2b bölü 2'den o zaman eksi b olacak. Eksi bx artı y eksenini kestiği noktada 3b olduğu için 3b dedim. Şimdi f artı g'nin denklemini yazalım. F artı gx eşittir diyelim. Burada şurayı temizleyelim. Buradaki hangi noktaları biliyoruz? 2'deyken 3b ve y ekseni kestiği noktayı biliyoruz. Ne kadar değişmiş? Burası 4b artarken 2 artarken 4b de yükselmiş. O zaman bunun eğimi de 2b, 4b bölü 2'den 2b yapacak. 2bx artı y ekseni kestiği nokta eksi b olduğu için eksi b'ye eşit olmuş oldu. Şimdi buradan f ve g'nin denklemlerini bulmak istersek ne geliyor? F artı g x eşittir 2bx eksi b. 3f eksi g eşittir eksi bx artı 3b yapmış olacak. Aslında burada FA ile GA'nın da eşit olduğu yere odaklanabiliriz. Şimdi FA ile GA'nın eşit olması demek F eksi G'nin 0 yaptığı değeri soruyor. Direkt şu an orayı da fark ettim. Yani aslında alt alta toplayıp F ve G'yi bulmayı ve oradan X yerine A yazarak birbirine eşitlemeyi düşünüyordum. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama baktım burada eksiyle çarptığım zaman 2f eksi 2g gelmiş oluyor. 2f eksi 2g x'i bulmuş oluyorum.
Aslında bunu 0 yapan değer de bizim aradığımız sonuç olacak. Şimdi eksiyle çarpıp topladığımız zaman eksi 3bx artı 4b yapmış oldu. İşte burayı 0 yapan değer, çünkü yani iki katı da 0 yapmış oluyor. Eksi 3bx artı 4b eşittir 0 ise b'miz sıfırdan farklı olduğunu biliyoruz. Sadeleştirelim. X değerimiz 4 bölü 3 olmuş olacak. O zaman a'nın değeri 4 bölü 3'tür diyebiliriz. Şimdi 9. soruya geldik. Aşağıda f doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fn eşittir 45 bölü 8 olduğuna göre f2 değeri kaçtır diye soruyor. Bu denklemini yazalım. Bunun denklemi ne olacak? Fx eşittir. Eğime baktığım zaman burası n, burası 2 birim. N bölü 2 x artı y ekseni kesti nokta artı n olduğunu söylersek. Şimdi bir de n yazdığım zaman 45 bölü 8 gelecekmiş. O zaman fn 45 bölü 8 ise x yerine n yazdık. N kare bölü 2 artı n eşittir 48 bölü 8 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan n değerini bulalım önce. Bunu 8 ile genişleteyim. Böylelikle paydalardan kurtulalım. Ya da 48 bölü 8 zaten 45 bölü 8 bu arada. Orayı yanlış yazmışım. 45 bölü 8 verilmiş. Burayı 8 ile genişletelim. Böylelikle paydadaki 8'lerden kurtulmuş olalım. 8n kare bölü 2'den 4n kare artı 8n. Burası da 45 yapacak. Onu da sol tarafa aldım. Eksi 45 eşittir 0. Şimdi çarpanları ayırıyorum. Buradan n değerimizi bulmaya çalışıyorum. Bakalım 2n'ye 2n'den geliyor mu? 9 ile 5 denersek. Evet, 18 yapıyor. Şu artı 9 dediğim zaman bunu da eksi 5 yaptığım zaman 18 ve eksi 10'dan artı 8'i elde etmiş olduk. Şimdi 2n artı 9 0 ise n eksi 9 bölü 2. 2n eksi 5 0 ise n 5 bölü 2. Biz tabii ki n'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Y eksenini kesmiş. O zaman n'miz 5 bölü 2 diyerek fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Yani fx'imizin denklemi neymiş? N yerine 5 bölü 2 yazarsak şurada Belirttiğimiz yerde şöyle göstereyim tekrardan. Şimdi 5 bölü 2'yi 2'ye böldüğümüz zaman 5 bölü 4x artı 5 bölü 2 bizim fx'in denklemi olacak. Ne zaman f2'nin sonucunu istiyor? X'e 2 yazdığımız zaman 5 bölü 4 çarpı 2 artı 5 bölü 2. Bu da sadeleştirince 5 bölü 2 ile 5 bölü 2'nin toplamından 10 bölü 2'den 5 sonucuna ulaşmış olacağız. Cevabımız E seçeneği. Şimdi geldik 10. soruya. Aşağıda f ve f artı g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre g0, g-4 ve g4 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi burada fx'in denklemi var, fx'in fonksiyonumuzun grafiğinde direkt denklemini yazabiliriz. Aynı şekilde f artı g'nin de denklemini yazabiliriz. Sonra g sonucuna gx'in fonksiyonun denkleminde bunları çıkartarak bulabiliriz. Şimdi gelelim fx'in denklemiyle başlayalım. Baktım burada 2 birim değişirken x 3 birim azalmış. O zaman eğimimiz eksi 3 bölü 2x. Y ekseni kestiği nokta 3 olduğu için artı 3 diyerek fx'imizin denklemini yazıyoruz. Aynı şeyi f artı g için istiyorum. Burası 4 değişirken 3 artmış. O zaman burası eğimi eksi 3 artı 3 bölü 4 artmıştı. Artı y ekseni kestiği nokta 3 olacak. Şimdi bu iki denklemi alt alta yazayım. Bakın istenilen şey fg ile ilgili bütün işlemler. Fx artı gx eşittir 3 bölü 4x artı 3. Fx'i biliyorum. Hatta direkt fx'i sileyim. Yerine eksi 3 bölü 2x sığdıramadım. Eksi 3 bölü 2x artı 3 yazalım. Ve bunu da sağ tarafa gönderirsek gx'in kuralı gelmiş olur. Şimdi payda da genişletirsek 6 bölü 4 dersek attığım zaman pozitif yapacak 9 bölü 4x. 3'ler birbirini götürüyor. Gx'imiz 9 bölü 4x'miş. G0'ı bulursak G0'ımız 0. Burası 0. G eksi 4'ü bulalım. G eksi 4 yazdığım zaman x'e eksi 9 geliyor. 4, G4'ü bulalım. G4'te 9 bölü 4 x'e de 4 yazınca bu sefer de 9 gelmiş oluyor. Yani eksi 9 bölü 9'dan cevabımız da eksi 1 yapmış oluyor.
Gelelim 11. soruya. Dik koordinat düzleminde f ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi öncüler çok fazla, yani 3 öncülde baktığımız için direkt f eksi g ile f'i denklemlerini bulabiliyorsak oradan gidelim. Yani yorumlayabiliriz böyle tek tek ama denklemlerden daha rahat olacağını düşünüyorum. Şimdi mesela f eksi g'nin denklemini yazmak için burada bakın şurası a birimken 2 artmış. O zaman eğimi 2 bölü a. X orijinden geçtiği için sabit sayısı 0 olacak. Fx'e geldik. Şimdi bu ne olmuş? 2 azalmış. Ne kadar? A değişirken 2 azalmış. O zaman f'in de denklemi eksi 2 bölü ax artı y ekseni kestiği nokta 4 olduğu için artı 4 dedik. Şimdi g'yi de bulmak için üsttekini eksiyle çarpıp toplarsak o zaman gx'in denklemi eksi 4 bölü ax artı 4 yapacak. Şimdi artık f ile g'nin denklemleri hazır. Tekrar yazayım şuraya. Fx eşittir eksi 2a bölü ax artı 4. G'ninki de burada. Şimdi f ile f'inki ve g'ninki bu denklemleri kullanacağız. Şimdi gx sıfırdan büyük ise, yani eksi 4 bölü ax artı 4 sıfırdan büyük ise x a'dan küçük olmalıdır demiş. Bakalım, yalnız bırakalım. A'nın da pozitif sayı olduğunu biliyoruz bu arada. Onda eksi 4 bölü a büyük x'i bulmaya çalışalım. Eksi 4 yapacak. Şu şey yapalım. Eksi 4 bölü a'yı diğer tarafa atalım. 4 büyüktür 4x bölü a. 4'leri sadeleştirelim. A'yı da attığım zaman a ile de genişe çarptığımız zaman a'nın pozitif olduğunu biliyoruz. A büyüktür x yapacak. Bu o zaman doğru. Şimdi ikinciye geldik. Fm ile gm eşitse gm sıfırdır diyor. Şimdi f ile g'yi birbirine eşitleyelim. Ne zaman birbirine eşit oluyormuş onu bulalım. Eksi 2 bölü ax artı 4 eşittir. Eksi 4a bölü ax artı 4. 4'ler birbirini götürecek. Bu iki ifadenin birbirine eşit olması için x'in 0 olması gerekiyor. Şimdi x 0 iken g 0'a bakalım 0'a eşit mi? X'e 0 yazdığımızda bakın g 0 4'e eşit. O yüzden bu ifade yanlış. G0'ın değeri 4 oluyor. Şimdi üçüncü öncüle geldik. Fn ile G'nin toplamı 0 olduğu zaman. Şimdi onu da üst tarafa yapalım. Bu ikisini topladığımız zaman F artı G.
Ne yapıyor? Eksi 6 bölü a x artı 8 yaptı. Buraya n yazdığımız zaman 0 eşit oluyormuş. O zaman eksi 6n bölü a artı 8 eşittir 0. Şimdi eksi 6n eşittir 6n bölü a eşittir 8. Bu sağ tarafa attık. N'yi bulmak istiyoruz. 8a bölü 6 yapıyor. A pozitif bir sayı olduğu için bunun da n'nin de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. O zaman 1 ve 3 cevabımız olacak.